Sıra Serviler'deki Mimolet Restoran'ın ve İstiklal Caddesi'ndeki Salt Kültür Evi'nin restoranının işletmeci şefi Murat Bozok e, bize bu akşamki e, yılbaşı yemeğini hazırlayacak. Peki yemeğe geçmeden önce sana bir soru. Et e, genellikle az pişmiş, içi pembe sevilir.
Evet.
Bütün dünyadaki geçerli olan inanış budur. Ama bizim Türk insanı kanlı eti, içi pişmiş eti çok sevmiyor. Siz ne yapıyorsunuz o zaman?
Değil.
Yani geri geliyor mutlaka.
Ama misafire saygı duymak lazım. Genelde yurt dışında mesela şey der, ben çok pişmiş et satmam der. Etin öyle yenmemesi gerektiğini söyler. Bir yanlış yapılan çok şey görüyorum. Böyle kızgın tavaya bir şey attıklarında bu et olsun, balık olsun, tavuk olsun hemen karıştırmaya başlıyorlar yanacak korkusuyla. Bıraksınlar, mühürlensin.
Mühürlensin.
Artık oldu. Görüyoruz bu güzel altın kahverengisi dediğimiz. Bir parça tereyağı atıyoruz. İlk başta tereyağı atmadım.
Hmm.
Artık karıştırma zamanı geldi.
Sevgili seyirciler, bir kokular geliyor ki e, keşke bu yayın kokulu olsaydı. O kokuları siz de duyabilseydiniz.
Şimdi bu eti alıyoruz ve o dediğim dinlendirmeyi yapıyoruz.
Dinlendiriyoruz. Şimdi bir on dakika bir dinlenecek.
Şimdi bir on dakika kenara koyuyoruz.
on dakikada da sen sosunu mu yapacaksın şimdi?
on dakikada da o sırada ben e, bu garnitürünü yapayım diyorum. Soğanını yapayım diyorum.
Gayet güzel.
Soğan var. Bildiğimiz soğanı küçük küçük doğruyoruz.
Doğruyoruz, evet.
Bunu daha sonra hepsini beraber pişireceğiz. İstediğimiz gibi aromalandırabiliriz. Karamelize soğan yapacağız.
Beyaz soğan değil mi? Bu normal bildiğimiz soğan.
Normal beyaz bildiğimiz soğanı küçük küçük doğrayalım. Küçük küçük doğradık. Bunu koyduk. Bu çabuk yanacaktır. Onu, onun için soğanı
Yani evdekiler ama senin gibi tavayı sallamasınlar.
benim gibi tavayı sallamasınlar.
Dökebilirler, kaşıkla yapsınlar onu.
Yine tuzunu baştan koyalım. Yine karabiberini baştan ekleyelim. En sonra da tadına bakacağız.
Bunun süresi belli midir? Yani tahmini.
Bu herhalde bir on on beş dakika kadar alacak. Yani etimizin dinlendirildiği sürede bunu yapıp şekerimizi koyuyorum şimdi.
Ne kadar dedin o şeker?
Bir yemek kaşığı kadar.
Kaç soğana?
Bu iki soğan var burada. İki soğana bir, bir yemek kaşığı kadar şekerimizi atıyorum.
İki büyükçe soğana bir yemek kaşığı.
Zaten daha kolay e, rengini değiştirecek. Hafif tatlımtırak bir tat koyacak. Bir parça da tereyağı atıyorum içine.
Peki zeytinyağı tereyağı karışımı neden yapılır? Yani tavaya önce zeytinyağı döküyor, sonra şey
Ee, konu. Ee, onun sebebi tereyağının yanmaması. Çünkü te- aynen tereyağı çok daha düşük derecede yanıyor.
yanma, yanma derecesini yükseltiyor.
Ee, yanma derecesini yükseltiyor. Tereyağı da koymadan olmuyor.
Olmaz tabii.
Fransızların yine meşhur bir lafı var. Tereyağı, tereyağı ve daha fazla tereyağı diye.
Yemeğin üç sırrı.
Evet.
Şimdi onu ikiye böleceksin.
İkiye böleceğim. Göz kararı. Bir kısmına paprikayı koyuyorum.
Korkmadan bolca koyuyorsun.
Korkmadan koyuyorum.
Acı değil çünkü.
Değil. Bir kısmına da kekik ve adaçayını koyuyorum.
Ada çayını koyuyorsun.
İkisini beraber önce bunu karıştıralım. Daha da güzel bir koku ortaya çıktı şimdi.
Bu bunun yanına sen e, kimyon da kullanabiliriz diyorsun.
Kimyonlar kullanabiliriz, biberiye kullanabiliriz. Bunu kenara alıyorum.
Bu bitti.
Bu bitti. Başka bir tadı geçmesin. Bunu da taze baharatlarla karıştıralım. Hemen hemen yarıya bölünmüş kekiklerle beraber. Bu da bitti.
O da bitti. Şimdi eti fırına atıyorsun.
İkisini kenara koyalım. Etimizi fırına atıyoruz.
Bir de bana tatlıyı anlat. Nasıl yapacaksın?
Tatlıyı da anlatayım.
Bardağı aldık.
Bardağı aldık. Öncelikle e, bu cheesecake'lerde mascarpone denilen İtalya e, kökenli bir peynir kullanılır.
Peyniri. Bu bizim lor değil mi? Lora benzeyen kre, kre, kremli biraz, kremi.
Lora çok lora benziyor. E, ben labne de kullanabileceklerini düşünüyorum.
Hı.
E, eğer mascarpone varsa mascarpone'u tercih etmek lazım. Ama mascarpone her yerde kolay bulunan bir peynir değil. Labne peyniri de kullanacağız. Bir kremamız var. Kremamızı biraz çırpacağız. Mikserle ya da elle. Elle biraz daha zor olur.
Hazır, hazır krema mı bu?
Normal krema alacağız marketlerimizden. E, kremayı çırpacağız. Labne ile kremayı beraber birleştireceğiz. İçine biraz bal, şeker koyacağız. Ee, esasında hem bal hem şeker.
Hem bal hem şeker. Niye?
Ben o, o balın farklı bir aroma verdiğine inanıyorum. E, tatlılarda az da olsa kullanmak istiyorum.
Hmm.
Sürpriz olarak da biraz balzamik sirkesi koyacağım içine.
Onları bardağa koydun.
Daha sonra onu bir sıkma torbasına e, alacağız. E, bir martini bardağına veya güzel bir bardağa koyacağız. Yavaşça sıkacağız. İçine belki bir balzamik sirkesi. Evimizde ne varsa çilek, şu an nar mesela çok güzel.
Nar, evet.
Nar koyabiliriz, böğürtlen koyabiliriz. Yapımı çok kolay. Yapalım, görelim.
Peki seni sanatınla baş başa bırakıyorum Murat Usta.
Tamam.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.